Bir plan yapmam lazım. İçeride kaç kişi olduklarını bilmiyorum. Bunu öğrenmeden içeri direkt dalamam.
Hayırdır birader, sen burada ne yapıyorsun kapının önünde? Senin durumda hiç iyi niyet sezmedim, bizi soymaya mı geldin?
Ya hayır, ben sadece adresi arıyordum. Ve gideceğimiz adrese sen de benimle geleceksin. Eğer çıt çıkartırsan kafanda delik açarım.
Lan tamam dur, sakin ol, nereye götüreceksin beni?
Soru sorma lan, düş önüme, gidiyoruz.
Az kalsın seni götürüyordu bu eleman. Vallahi son anda bir yumruk darbesiyle yere serdim.
Helal kanka, adamın dibisin sen. Vallahi sen olmasan büyük ihtimal Tahtalı köydeydim.
Neyse kardeşim, hadi içeri geçelim.
Oğlum dur bir dakika, seninle bir şey konuşacağım.
Evet anne, dinliyorum seni.
Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum oğlum.
Söyle gitsin anne.
Baban hayatta, oğlum yaşıyor.
Ne? Devamı 850 beğenide takipte kalın gençler.